Çocuklarla futbol maçı yapan Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu forması olmayan çocuklara forma sözü vermişti. Bu söz yerine getirildi. Vali Aydoğdu yeni kuşak genellikle Beşiktaşlı haberiniz olsun paylaşımında bulundu. <gülüyor> <gülüyor> Ama biz sizin hepsinize teleri gönderin forma sözü vermişti. Çocuklara formaları bir gün sonra teslim edildi. Çocuklarımızın hepsine forma sözü vermişlerdi dün. Bugün de hemen hiç vakit kaybetmeden formalarını getirdik. Şimdi formalarını, hediyelerini takdim edeceğiz. Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu, merkeze bağlı Hırkatol Köyü'nde çocuklarla futbol maçı yaptı. Vali Aydoğdu'nun takımı maçı kazandı. Hadi, hadi, hadi. Aydoğdu maç sonunda çocuklarla fotoğraf çektirdi. Hepsine forma sözü verdi. Kaybettiler ama biz sizin hepsinize teleri göndereyim. Bu sözün ardından formalar ertesi gün çocuklara verildi. Gençler bugün formalarını taktılar ve formalarıyla birlikte sahaya çıkıyorlar. Çocuklar Vali Aydoğdu'dan rövanş maçı istedi. Bizim formalarımız olmadığı için yenilmiş olabiliriz ama rövanş istiyorum. Bu sefer formalarımızı giyinerek. Vali Hamza Aydoğdu bu anları sosyal medya hesabından paylaştı ve Beşiktaş Başkanı Ahmet Nurçebi ve Siyah Beyazlı Kulübün resmi hesabını etiketledi. Yeni kuşak genellikle Beşiktaşlı. Haberiniz olsun notunu düştü. <laughs>